E, talepleri, sorunları nelerdir?
Trakya Üniversitesi'nde düzenlenen ikinci Kalite Geliştirme Öğrenci Çalıştayı'nda öğrenciler sorunlarını yetkililere iletme fırsatı buldu. Trakya Üniversitesi Mimarlık Fakültesi İç Mimarlık Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Samet Atılgan, kentte en çok ulaşım konusunda sıkıntı çektiklerini ifade etti. Sürekli ayakta yolculuk yaptıklarını ve ulaşımın pahalı olduğunu dile getiren Atılgan, ek seferler konulması gerektiğini kaydetti.
Mimarlık Fakültesi öğrencisi olduğum için maketlerimi taşımakta ciddi bir zorluk yaşıyorum. Çünkü otobüs sabahları çok kalabalık oluyor. İlla ki ayakta gidiyoruz çünkü hem oturup hem de bir yandan çantalarımızı falan taşıma gibi bir imkanımız olmuyor. Ve özellikle sabah kalabalık olduğu zaman bizim tek derdimiz maketlerimize bir şey olmasın diye dua ediyoruz.
Okula ulaşım için Olin Kavşağı'nda bulunan Etus durağını kullanıyorum. Özellikle vize ve final haftalarında aşırı yoğun olduğu için, bir de üniversiteye giden son durak olduğu için otobüsler dolu geçiyor ve ulaşım binemiyoruz, ulaşım sağlayamıyoruz. Hem daha çok beklemek zorunda oluyoruz hem de bazen bir saat iki saat beklememize rağmen otobüs geçmesine rağmen almıyorlar. Dolu olduğu için, otobüs dolu olduğu için.
Fiyatlar birazcık pahalı. Hani öğrencileri bakıldığında ya da mesela evde çıkmak isteyen bir öğrenci için fiyatlar çok pahalı. Çünkü e, şey kiralar çok e, çok pahalı oluyor.
Üniversitemiz kalite çerçevesinde çalışmaya devam ediyor. Öğrenci sorunları bizim için olmazsa olmaz. Şimdi öğrencilerimiz başladılar. Bir takım sorunları olabilir. on bir sorun tespit ettik. Çok kıymetli rektör yardımcım Metin Hocam başkanlığında bir heyet. Ulaşımdan soruna, işte barınmaya, sağlığa, akademik gelişime, staj sorunları gibi on bir farklı alanda konunun muhataplarıyla bir masada buluşuyorlar. Evet. Ee, sorunlar konuşulacak, çözüm önerileri konuşulacak ve bu e, raporlaştırılacak. Ve sonra biz yönetim olarak üzerimize düşenleri paydaşlarımızla beraber uygulamaya gireceğiz. Hocam. Elbette iletildi. Elimizden gelen bizimle ilgili olanları tamamladık. Ee, diğer kurumlar için var olan sorumlulukları onlara hatırlatıldı. Şimdi tekrar ikincisini yapıyoruz. Elimizde eski raporlar var. Onlar ne olmuş kontrol ediyoruz. Ve hani yeni durumlar var mı? Ee, ne tür çözüm önerileri olabilir? Böylece PUKO döngüsü dediğimiz bir şey var kalitede. Problemi görüyoruz, yerinde tespit ediyoruz. Bir takım eylemlerle bunu tamamlamaya çalışıyoruz. İnşallah bu çalışmada buna hizmet edecek.
Bu konularla ilgili e, devlet kurumlarını, belediyeyi, işte K Y K olsun, ulaşım olsun ilgili sorumluları buraya davet ediyoruz. Zaten sürekli beraber çalışıyoruz tüm kurumlarımızla.
Şimdi konuştuk. E, ders içerik.